Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kakaolu bir kurabiye yapacağım. 2 adet yumurtamızı kabımıza kırdım. Damla çikolatamız var. Bir su bardağından daha 2 parmak eksik pudra şekerimiz var. 3 kaşık kakaomuz, yarım paket kabartma tozumuz, 1 yemek kaşığı yoğurdumuz var. 1 çay bardağı ama çay bardağımız büyük boy. Sıvı yağımız var. 75 gram da tereyağımız olacak. Şimdi malzemelerimizi katıyorum. Tereyağımızı biraz sert diye ben incelttim. Burada 75 gram tereyağımız var. Bunu kabımıza aldık. Sıvı yağımızı alıyoruz. Pudra şekerimizi. 2 yemek kaşığı da nişastamız olacak. Önce bunları bir karıştıralım. Yoğurt ilave etmemin sebebi kakaolu olduğu için daha yumuşak tutuyor. Piştiğinde de biraz daha gevrek oluyor. Kurabiyemiz daha da lezzetli, güzel oluyor. Kabartma tozunu da ilave ediyorum. Yarım paket. 2 yemek kaşığı mısır nişastası ilave ediyorum. Kakaomuzda 3 yemek kaşığı var. Bunu da ilave ettim. Unumuzu artık ilave ediyorum. 3 yemek kaşığı dolusu 1 su bardağı. Şu anda 1 su bardağı ilave ettim. İkinci su bardağını alıyorum. Bundan sonrasını kontrollü bir şekilde ilave edeceğim. 2,5 su bardağı un almış oluyorum şu anda. 2,5 su bardağı un yeterli gelecek.
Bir kaşık daha alıyorum. 3 su bardağından yarım kaşık eksik oluyor. 3 su bardağı un kullandım. Şimdi bir miktar da çikolata kullanıyorum, damla çikolata. Kıvamı çok güzel oldu kurabiyemizin. Şimdi rulo yapacağız kurabiyemizi. Buzlukta bekleteceğiz biraz. Şimdi bunu buzluğa kaldırıyorum. Bir saat kadar bekleteceğim. Buzluktan çıkarttım. Şimdi artık dilimleme zamanı. Kurabiyemizin içerisinde çikolata olduğu için biraz zor dilimleniyor ama çok güzel bir kurabiye. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Çok dağılanları da yuvarlak şekil verdim. Çikolata olduğu için dağılmaya çok meyilli. Bunu da yuvarlak bir şekil vereceğim.
Fırınımı 170 dereceye açtım. Önceden ısıttım. 15 dakika pişireceğim. Kurabiyemiz pişti. Soğudu. Şimdi biraz fındık ezmesi süreceğim. Daha da tadı güzel olsun istiyorum. Fındığa batırıyorum. Gayet güzel oluyor. Antep fıstığına batırıyorum. Tekrar fındığa batırdım. Bu şekilde devam edeceğim. Kurabiyemiz hazır. Gayet de güzel oldu. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.